Şimdi bir hafta önce CHP Genel Başkanı çıktı. Gezi Parkı için halk oylaması yapılsın dedi. Fakat dün çıktı, aynen şu ifadeleri kullanıyor. Ne plebisit, ne referandum, ne de yargı kararı. Orayı park olmaktan kimse alıkoyamaz. Ya bu nasıl bir zihniyet? Sen kimsin ya? Millete rağmen kimse laf edemez. Bu nasıl bir kafa yapısı? Bu neyin kafası? Allah aşkına bu CHP Genel Başkanı'nın akşam nasıl yattığını, sabah nasıl kalktığını bilen var mı? Söylesinler de ben de ona göre hareket edeyim. Bir hafta önce referandum diyor, bir hafta sonra çıkıyor, plebisit tamam, referandum tanımam, halk tanımam, halk iradesi tanımam, hukuk tanımam diyor. Sorsam plebisit de bilmez. Kime ait olduğunu da bilmez. Geçti o günler. Onlar 1940'larda kaldı. 27 Mayıs'lar geride kaldı. Ey CHP yönetimi, istesen de istemesen de, kabul etsen de etmesen de egemenlik milletindir. Demokrasinin sahibi millettir. Sandığın sahibi millettir. Bunu kabul edeceksin. Sevgili kardeşlerim.
Ensonhaber.com.